Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eFootball Ligi maçı atıyoruz. Açılırsa kadroları göstereceğim size. Benim kadrom böyle, Cristiano Ronaldo var ama ben Ronaldo'yu koymadım. Oyun kendini yenilemiş. O Neymar'da Neymar vardı bende orada normalde. Neyse böyle kalsın. Aşağı bakan oyuncu Frias var. Oha, hepsi aşağı bakıyor ya. Hiç başla. İnşallah güzel bir maç olur. Bu maçtan sonra belki bir video daha çekerim bu maç donmazsa. Ama çok donuyor ya. Başlasam Jorge Jesus. <laughs> Tam Fenerli ha. Tam Fener kadrosu yapmışsa. Yapmamış da. Belki. Bu arada ben Galatasaraylıyım. Zaten <laughs> kanaldan da görürsünüz. Kanalın içine girerseniz. Ver pasını Cancelo. Ver pasını Ronaldo. Ya ne yapıyorsun Ronaldo kanka? Bunlar niye adam akıllı pas vermiyorlar ya? Adam akıllı pas verdikleri yok. Cancelo at önündekine. Bernardo'ymuş o. Kiev aldı gidiyor da. Al topu ha. Dik. Ronaldo at pasını. Leva vur. Vur Leva. Vur Bernardo. Bernardo Silva. Normalde gol sevinci yapmam da yapasım geldi bu sefer. Niye bilmiyorum. Bernardo ile ilk gol ondan yaptım. Messi. Leva'ya. Leva'dan yine Messi'ye. Messi gitsene ya. Ama güzel vurdu. Ayak dışı. İyiydi yani. Hadi lan Bernardo at. Ronaldo vur Ronaldo. Gol. İkinci gol. Ronaldo. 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 Bu şimdi böyle oynuyorsa buna momentum da gelir birazdan he. Ciddi ciddi söylüyorum, buna momentum da gelir. Ya takımının hepsi aşağı bakıyor. Ya da oynamak istemiyor, bilmiyorum. Kaleye Altay'ı geçirmiş ondan ya. Abi. Messi. Lan niye pas verdin ya? Ben şuta bastım. Ben şuta bastım. Sen niye pas veriyorsun? Allahümme salli ala. Ay, Messi ne yaptın Messi? Neyse Upamecano güzel. Cristiano Ronaldo. Attı Bernardo'ya. Bernardo'dan Messi'ye. Messi. Leva vur. Vuramadı. Kaydık. Yanlışlıkla. <laughs> Yanlışlıkla olsa da kaydım.
Olaya bak. Lan! Ya abi. Geç şu topu ya. Başlayacağım böyle işe, benim oyuncuların pasına da. Helal lan Cancelo. Cancelo çok iyi ya. Adam geçiyor maşallah. Ronaldo vurdu. Sol ayak gol. Gol sevinci yapayım burada. Adam biraz kötü oynuyor. Bir de kalesinde Altay var ya. Belki takımda güçsüzdür, bakmayın. Benim takımım çok güçlü değil. Çok güçsüz de değil. Orta seviyelerde. Lan upa al upa upa. Upa git. Açıl kale. Kale açıl kale kale. Bak. Kale olmadı. Git. Git. Şimdi Neymar. Neymar gidiyor, orta atacak. Açtı. Evet. Angustia'ya vurdu, gol. Oha lan. Hiç beklemiyordum valla. Neuer. Neuer bu maç coştu. Ya, Messi'ye gönderecektim de ben olmadı ya.
Added minutes has been indicated.
Heh. Bundan önce video çekeyim dedim. Oyuncular kırmızı yedi. Abi neymiş bu Neuer ya? Yemiyor. Gol yemiyor Neuer, neymiş oğlum? Bekle lan.
Please join me in wishing all the best for members of our fan club celebrating their wedding anniversary today.
Şunlar aşağı bakayım değil mi? Alex. Neyse bir şey demiyorum sana. Oğlum diğerleri hep aşağı bakıyor. Ben değişiklik yapmam. Maç böyle oynayacağız mecbur. Ya dur lan, Ronaldo'yu al. Belki ilk şey yaparım ben. Ölü yapar. Durum diyeceğim de yok. Neyse şu başlatsın, ben atacağım videoyu. Yoksa oyundan mı kaçıyor? Yoksa Fenerbahçe oyundan mı kaçıyor? Oyundan kaçıyor. Bu maç beni kesmedi ya. Neyse ben bir maç daha atacağım. Bu maç beni kesmedi. Tekrar maça giriyoruz. Bakalım benimle kapışacak kişi kimmiş? İnşallah adam da kimmiş olmaz. Kimmich çünkü çok iyi. Ama almayacağım ben. Rakiple bağlantım kuruldu. Beşiktaş. Oo, benden güçlü takımı.
İki de Fener bir Beşiktaş, bir Fener bir Beşiktaş yeter de. Uy, Neymar yukarı bakıyor, güzel. Oo, Ronaldo da yukarı bakıyor. Ronaldo'yu mu oynasam oğlum ya? Neyse Ronaldo ikinci yarı sokarım ben Neymar yerine. Oo. Oo. Güzel. Takımı benden güçlü olabilir. Başladı kardeşim, başla. Sen niye başlamıyorsun Beşiktaş? Adamın kalecisi birazcık kötü. 94'lük. Birazcık kötü. Onun dışında hiçbir şey yok yani. Adam güçlü. Benden güçlü Beşiktaş gelmiş. Hadi açıl oyun. Heh. Hello everybody and welcome to today's match.
Hello everybody and welcome to today's match. Besiktas against Turkey.
Besiktas. <laughs> Böyle diyor. Besiktas. Böyle diyor. Neymar yerine Ronaldo olsaydı alırdı. Da Cristiano Ronaldo farklı. Ama ben Neymar'ı daha çok seviyorum. Aga Meret çok iyi ya. Arkadaşlar PES kapışma ligi gelsin mi arkadaşlarımla? Yorumlarda belirtin bunu. Bu video galiba 15 dakika mı ne olacak? 15-20 dakika öyle bir şey olacak. İnşallah keyif alırsınız. Messi git aşağıya Neymar'a. Ya geçmedi. Marquinhos varmış orada. Duvar duvar. Adamın defansı da Marquinhos var. Duvar gibi duvar yani. Kasma kasma, bir kere de kasma ya. Şu oyunda ne zaman video çeksem kasma donma eksik olmuyor. Tam içimden dedim. Oyun kasmıyor ilk defa. 5 dakika yaşamadı ya. Dön Neymar'a, koş koş koş. Vur. Gol. Atla. Atla atla. Şimdi bu adam beni çevirebilir yani. Çok böyle comeback yediğim maçlar oldu. Hocam. Ayıp ama. Ayıp ama. Cüneyt Bey iş başına girmiyor ilk defa. Ama benim zoruma gidiyor bu. Ben yapsam. Evet, defeat. Lan ben ona vermedim. Ben kenardakine vermek istedim.
Bruno Bruno'dan top mu alır ya? Siz kardeşsiniz. İkizsiniz siz. Allah Allah, Tara'ya bak. Adam güzel oynuyor. Baya güzel oynuyor. Yenebilir beni. Lan kasma. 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 Please kasma. Öyle. Orta açtım <laughs> gol mü oldu yoksa Messi'ye mi çarptı gol oldu anlamadım. Ama gol oldu. <laughs> Bilmeden gol attım. Yanlışlıkla attım. Ama yine de attım mı attım golü. Nasıl bir şeydi lan o? Gel gel bak. Uy. Gol. Evet. Sevinç yapma. Sevinç yapma. O sevinci sana sokarım. Çocuk. Hadi lan. Bernardo ya. Bak pas veremiyorsun. Rafinha alacağım Messi yerine. Messi de ortaya koyacağım. Al lan onu. Al. Al Neymar ya. Upa. Aferin. Hayır. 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 Lan.
2 added minutes has been indicated.
Gol. Onu da yeme ya. Bekle bekle, ikinci yarı göstereceğim ben sana. Arkadaşlar. Comeback yiyoruz. Neyse. İkinci yarı görüşeceğiz sonra. Koş. Koş Leva koş. Ya. Hernandez. Şimdi bir değişiklik yapalım da. Oha. Top hep ondaymış lan.
Please take this opportunity to pay a visit to our official store where memorabilia from today's match are now available.
Hadi gir. Rafinha gir. Tamam mı? Girsin de. Böyle. İnşallah çevireceğiz maçı.
Substitution for Besiktas.
Ne yapar? Besiktas ne oğlum?
Number 8,
Oyunda adam isimlerini doğru söyleyemiyor.
Coming on to replace him is
Abi niye bunlar pas atamıyor adam akıllı?
number 14.
Topu.
Substitution in progress.
Ya yeter. Sen bana gol sevinci yapıyordun değil mi kanka? Roberto Firmino. Ya Firmino güzel de. Bazen şey takımın kaptanısını azaltıyor. Aslında ben bunu ilk 11 oynatırım. Sana. Ama çok fazla. Hayır. Hayır. Bunu yememem lazımdı. Hayır. <sighs>
The attendance for this match was 71,550.
Ya. Geliyor.
The goal scorer for Besiktas
Courtois. Anlayan anladı kanka.
after 60 minutes is number 17, Kevin De Bruyne.
Courtois. De Bruyne vs Courtois.
Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne.
De Bruyne demiyor. Başka isim söylüyor. Hadi. Böyle. Al çabuk o topu. Neyini durduruyorsun ya? Of, Upamecano yerine şunu. Messi bitmiş abi ya. Messi yerine kimi koysam, Doku'yu mu koysam karışık oluyor. Messi kalsın da oyunda. Hayır. Sol ayaklı buraya yok. Abi çok donduruyorlar ya. Tam duraklattığınızı anladık da. Hadi devam edin maça ya. Her oyun böyle oluyor. Duraklatıyorlar oyunu. 5 saat onları bekliyoruz. Heh. Hadi. Hı.
Substitution for Besiktas, number 7, Neymar.
Beşiktaş ne abi ya? Bak. Komiğime gitti Beşiktaş. Böyle.
Number 83, Diogo
O da Firmino satmış. Evet.
Number 30, Lionel Messi. Number 18, Lautaro Martinez. Coming on the field, number 11, Roberto Firmino.
Koş. Al topu. Topu dik. Koş Firmino. Koş. Koş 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 koş.
Number 9, Serge Gnabry.
Eski abi.
Number 10, Kylian Mbappe.
Ne oldu hocam ya? Da.
Number 90, Romelu Lukaku.
Aman Lukaku.
Substitutions taking place.
Ya bu maçı almam lazım ya. Yalnız adamın takımı sağlama. Az önceki gibi değil. Zorluyor beni bayağı. Güzel de oynuyor. Hadi. Gol bu arada. Değil. Ne? Abi hadi hadi. Alın topu. Bir ataklar başladı. Abi bunun oyuncuları çok uzun. Kafayı alamıyor benim oyuncular.
There will be 3 minutes added time.
3-3 bitti. Helal olsun, bayağı iyi oynadı. 90 dakika böyle. Çok iyi oynadı. Yani ne diyeyim. Arkadaşlar video burada bitti. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.